Selamlar herkese YouTube kanalımdan arkadaşlar. Bugün pazar, biraz bir doğa yürüyüşü ve tırmanış yaptım. Bu gördüğünüz kayalıklara tırmandım tabii ki. Kayalıklar olmasına rağmen spor her zaman önemlidir. Karşıda gördüğümüzde buğday arazileri, buğday tarlaları. Hazır bu kayalıklara çıkmış spor yapmışken Uluun hissesinden bahsetmek istedim. Hissesinden bahsetmek istedim. Uluun hissesi biliyorsunuz arkadaşlar. Geçen sene <laughs> takip edenler bilir. Ekmeğe zam gelmesiyle birlikte Uluun hissesi geçen sene bir hareketlilikle onlardan yirmilere kadar, yirmilerden de kırklara kadar yükselmişti ekmeğin. Şimdi İstanbul'da falan daha pahalı ama İç Anadolu'da bakın görüyorsunuz bu buğday arazileri. İç Anadolu'da ekmek hala dört T L elli kuruş. İstanbul'da daha fazla ama İç Anadolu'da tabii ki buğdayın merkezi olan arazilerden de görüyorsunuz. Ee, buğdayın merkezi olan İç Anadolu'da ekmek hala dört nokta elli kuruş. Uluun hissesi de e, kırklardan e, inişler yaptı ve şu an yirmi altı küsürlerde kar oranı geçen sene oranla ikiye üçe katlamış durumda. Ee, önümüzdeki günler içerisinde de açıkçası ekmekten e, tekrar zam bekliyoruz. Büyük şehirlerde e, ekmekler daha fazla tabii ki ama ekmek e, ve una zam geldiği zaman ki bu buğdayı arkadaşlar görüyorsunuz. E, gerek ilaçlar atıldı, gerek bir sürü masraf yapıldı. Buğdayın pahalanması lazım ki bu çiftçi kar etsin. E, buğday zamanı da buğdayların fiyatlarının yükselmesini bekliyoruz. E, buğdaylara ve ekmeğe gelen zamla birlikte de Uluun hissesinin ve Söke Değirmencilik, hakeza ona bağlı Söke Petun gibi hisselerin hareketlenmesini bekliyoruz. Uluun şimdi yirmi altı küsürlerden e, kar oranı güzel bir şirket, alınması gereken bir şirket. E, yirmi altı küsürlerden topladığınız müddetçe kesinlikle kar edebilirsiniz. İki misli ellilere kadar yükselebilir. İki katı e, karlar edebilirsiniz. Tabii kesinlikle kanalımızda al sat tut tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Sadece takip amaçlı, sizlere bilgilendirme amaçlı Uluun hissesinden e, bahsediyoruz. E, ister alırsınız, ister satarsınız. Bu kendinizin e, vereceği bir karar. yirmi altılardan e, önümüzdeki dönem içerisinde gerek buğdaya gerek e, ekmeğe zam geleceğini düşünecek olursak ve e, kırklardan da düştüğünü düşünecek olursak kar getiren bir Uluun hissesinin, bir Söke Un hissesinin, Söke Değirmencilik hissesinin buralardan iki kat yapması, hatta üç kat yapması e, gerekir. Bu yüzden e, takip etmeniz gereken ve beklemeniz gereken hisselerden birisi Uluun hissesi arkadaşlar. Sormak istediğiniz soruları E, gerek hisseleri gerek sormak istediğiniz diğer hisseleri canlı yayınlarımda her zaman sorabilirsiniz. E, yorumlara e, bazen yazıyorsunuz ama göremediğim zamanlar da olabiliyor. Canlı yayınlarım esnasında sorabilirseniz de bizzat canlı yayın esnasında sizlere bilgilendiririm. Borsanın yükselişte olacağı dönemler içerisinde Uluğuna, Söke'una takip amaçlı e, portföyünüze ekleyebilirsiniz. E, daha birçok gıda hissesi, Tat Gıda'yı söyledik. E, Tat Gıda yirmi dörtlerde, yirmi küsürlerde. Tat Gıda da alınıp e, Koç Holding'in hissesiydi. Tat Gıda, bunu da buralardan toplayabilirsiniz. Tabii ki Borsacı Dede'nin son zamanlarda fazla videolar gelmiyor ama önümüzdeki zamanlar içerisinde de Borsacı Dede'nin hisseleri gelecek. Borsa bundan sonra bayramdan sonra yükselişlerine başlayacak inşallah arkadaşlar. Herkese şimdiden hayırlı bayramlar dilerim. Bayram zamanına kadar yine canlı yayınlar çekebiliriz ama e, önümüzdeki zaman içerisinde de videolar çeksek de şimdiden herkesin bayramını, Kurban Bayramı'nı hayırlara vesile olması, küslerin barışması, dargınların dargınlığını gidermesi sebebiyle ve e, bir nebze olsun dargınlarımıza etler dağıtarak, paylaşımlar yaparak e, dostlukların, komşulukların, ailenin geliştiği bir bayram olması dileğiyle e, sorulardan Mustafa Tınaz Paseu'yu sormuş. Paseu tabii ki halka arz olmuş hisselerden birisi. yedi sekiz tavan gidecek diyenler oldu ama o kadar olmadı. Tavan da yaptı. Paseu yükselişini gerçekleştirdi. Buralardan artık yatay seyirlerine devam edebilir. Paseu'nun yükselişi bu kadar arkadaşlar. İlla ki daha fazla. D G Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı bir kırkları görmüş, tekrar düşmüştü. Onda bir hareketlilik var. Bunlar spek satışlar. Doğuş Holding'e geçtikten sonraki spek hareketler. Yaprak hissesini ben sizlere öğrenmiştim, önermiştim. Daha önceki tabii ki takip amaçlı önermiştim videolarımda. Yaprak hissesi hareketliliklerine devam ediyor. Bedelsiz bekliyoruz. Yüksek oranda bedelsiz bekliyoruz yaprak süt hissesini. Süt gıdasında da hareketlilikler olacak inşallah. İnşaat hisselerinde bekliyoruz demiştik. Çimsa bir hareketlenmeler yaptı. Önümüzdeki zamanlar içerisinde de Çimod hisselerinde yükseliş bekliyoruz. Lazo kardeş, hocam yaprak hissesi kaç kaça yükseliş gösterir demiş. Yüzlerin üzerine çıkacak demiştik. Üç hanelere çıkacak demiştik. Önümüzdeki süreçler içerisinde el bedelsizi kesinleşirse, bedelsize gideceği kesinleşirse yaprak hissesinin biz üç haneleri göreceği kanaatindeyiz. E, kar etmek isteyenler de e, buralardan e, altmışlarda falan toplayabilir diye daha önceki videolarımda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayanlar lütfen e, izleyenler kanalımıza abone olup like butonuna basıp bizleri destekleyebilirler. Kanalımız her zaman sizlere canlı yayınlar, içerikler üreten, hisseler analiz eden, sizlere yükselebilecek hisseler takip amaçlı e, önerilerde bulunan, e, borsa indeksi hakkında önerilerde bulunan, Borsacı Dede'nin videolarını paylaşan ve hemen hemen sürekli videolar paylaşıp borsalar hakkında bizleri, sizleri bilgilendiren bir kanalımız. Kanalımıza destek olalım. Biz hep beraber bir aileyiz, hep beraber bir, beraber bir borsa ailesiyiz. Kazanırsak hep beraber kazanalım. Bu yüzden e, kanalımıza destek olmaya devam edelim arkadaşlar.
Lazo kardeş hocam demiş, yaprak hissesi bedelsiz kesinleştirmeden mi satmanız gerekiyor? Bedel, bedelsiz gerçekleşirse mi satmalıyız? Bana kalırsa yaprak hissesi lot hacmi olarak üç, üç milyon küsürlerde bedelsiz gerçekleştikten sonra satmanızı tavsiye ederim. Çünkü lot, lotumuz hem artar hem bedelsizden sonra da hareketlenebilecek hisselerden birisi yaprak hissesi. Kesinlikle bedelsiz, bedelsizden sonra düşüş beklemiyoruz. Ve e, lotu yükseltmek her zaman için iyidir arkadaşlar. Yaprak hissesi çok gerilerde kalmış, otuz küsürlerdeydi, altmışlara çıktı. Daha da yolu uzun. Bu lot hacmine, bu düşük düşük sermayesine, düşük sermaye şirketlerden biri olmasına rağmen çok ucuz kalan hisselerden birisi. Normalde yaprak hissesinin bu zamana kadar üç haneleri aşması lazımdı ama bu bekleyişten sonra artık buralardan toplandıktan sonra üç haneleri kesinlikle görecektir arkadaşlar. Uğur Dindar Uluğun neden kırk olacak demiş. Zaten kırklardan düşmüştü Uğur kardeşim. E, biliyorsun e, bir tahıl e, koridorundan birisinden sonra ekmeklere gelen zamdan sonra on beşlerden yirmi küsürlere, yirmi küsürlerden de kırklara çıkmıştı. Güz aylarında kırklardaydı, Ekim Kasım aylarında kırklardaydı. Sonra geri çekilmeler yaşadı. Depremdi, borsanın çekişi yirmi altı küsürlere kadar düştü. Ekmeğe gelecek olan zam neden demiş? Ekmeğe gelecek olan zam, gıdaya gelecek olan zam bu zorunda. Hakeza ekmeğe zam gelmek zorunda ve e, Samsun'da bir e, buğday fabrikası olan Uluğ'un tekrar kırklara yükselmesi, hatta ellilere yükselmesi işten değil. E, buradan ben sizlere bilgilendirdiğiniz hisseler varsa her zaman sorabilirsiniz ama canlı yayınımda sorarsanız da sizleri bilgilendirmiş olurum. Borsa öncelikle e, kısa basit olarak düşünürsek e, borsa hisse alırken yani marketten manavdan e, beş liraya bir şey alıp on liraya satmak gibi değildir. Borsa o markete, o alışveriş yaptığınız marketten markete hisse aldıktan sonra ortak olmaktır arkadaşlar. Yani herhangi bir marketten, bakkaldan bir şey alıp satmak değil, o markete ortak olmak demektir. Yani karına da zararına da ortak olmak demektir. Eğer o market e, satışı çok olursa, ilerleyen dönemlerde bir rağbet olup satışlar kar oranı yüksek olursa e, bizim hisselerimiz bizim ortaklığımızda ne yapmış olur? Büyümüş olur. Bu yüzden e, alıp satmak yerine bir hissenin, e, bir e, şirketin büyüme potansiyelini yakalayıp onunla beraber hisseleriyle beraber büyüyüp satmaktır borsa. Yoksa herhangi bir şey alıp satmak değildir. Hisse senedi almak o şirkete e, hissesini aldığımız zaman biz o un fabrikasına, Samsun'daki un fabrikalarında yükselmesine neden olur. Bu yüzden kırkları ellileri bekliyoruz Uluğun hissesinden açıkçası.
Lazo kardeşim e, tekrar demiş ki hocam yaprak hissesinin bedelsize gittikten sonra tekrar üç haneleri görebilir miyiz demiş. E, yaprak hissesi yüzde kaç gidecek onu bilemeyiz ama e, düştüğü zaman kesinlikle iki hanelere düşer bedelsizden sonra, ama ondan sonra da yüksek ürünler arkadaşlar. Önümüzdeki zamanlar içerisinde gıda hisselerinde, sütlerde, yoğurtlarda hala artışlar açıkçası e, yaprak hissesinde çok şeyler e, bekliyoruz. E, zaten lot, lot hacmi düşük, elinizde ne kadar olursa olsun beklemek e, yaprak hissesinde şu an mantıklı olan arkadaşlar. Peki herkese hayırlı pazarlar. Kanalımıza abone olmayanlar e, bir zahmet abone olsunlar. Like butonuna basmayan kardeşlerimize bize destek olsunlar. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler de topluluk bölümünde WhatsApp numaram var. Oradan e, WhatsApp'tan yazıp e, gruba üye olabilirsiniz. Herkese hayırlı bayramlar. Görüşmek üzere.